Merhabalar, bugün St Saphorin köyüne geldik. Isvicre'nin en güzel köylerinden biri. Ben demiyorum, kendileri diyor. Taş döşeli dar sokaklarıyla gerçekten güzel bir köy. 3-5 sokağı var. Gelin birlikte gezelim. Köye trenle gelirseniz tren durağında buranın Isvicre'nin en güzel köylerinden biri olduğunu 3 dilde anlatan bir tabelayla karşılaşıyorsunuz. Bu köy göl kenarına dik bir yamaca kurulu ve bu yüzden gölden köyün içine doğru giden sokaklar hep merdivenli. Bu merdivenler sizi yüzyıllardır ayakta duran taş evlerin arasına götürüp her köşede güzel manzaralar sunuyor. Biraz dolaşırsanız dar sokaklardan birinde şirin bir şelale ile de karşılaşabilirsiniz. Köy meydanında oturabileceğiniz banklar ve birkaç kafe mevcut. Yukarıya doğru giden yolları takip ederseniz köyü aşağıda bırakarak Lavaux'un ünlü teraslarını ve göl manzarasını görebilirsiniz. Köyün bir de kilisesi, kilisenin altında Gallo-Roman bir villa var. Onların hikayesi de ilginç. Onu da bir başka videoda anlatayım. Takip etmeyi unutmayın.